Sevgili gençler tekrar merhaba. A Y T Kamp çalışmamızın yirmi yedinci gününde yine Heybet Hocanızla birliktesiniz. Peki bu videomuzun konusu nedir? Başlıkta da gördüğünüz gibi ve her konunun sonunda yaptığım gibi yine kritik bilgiler serisi. Eminim bundan faydalanıyorsunuzdur. Son derece sınav formatına uygun sorularda dikkat etmeniz gereken veya dikkat etmeniz gereken bilgileri içeren bölümler olacak. Ben hemen endokrin sistem kritik bilgiler dedim ve başlıyorum. Ha çoğunu bunların videoların içinde duydunuz ama bir de diyelim sınava gireceksiniz. Hemen o videoyu açıp ya nelere dikkat etmeliydim, tık bunları izleyivereceksiniz. Birincisi feedback dediğimiz geri besleme olayı sadece hatırlayın hipotalamus ve hipofiz bağlantısı olan bağlantısı olan hormonlarla yapılır. Hormonlarla yapılır. Peki ikinci bilgimiz nedir? İkinci bilgimiz şöyle e, unutmamak için antagonist çalışmalar. Antagonist yani zıt yönlü çalışma sadece iki grup hormon arasında bulunur. Bunlardan biri e, tiroid bezinden gelen kalsitonin hormonu, bir diğeri ise paratiroid bezinden gelen parat hormon. Birinci grubumuz bu. Bu ikisinin ortak görevi neydi? Kandaki kalsiyum seviyesini düzenlemek. Bir diğeri ise insülinle, insülinle pankreas hormonları ikisi de glukagon arasında. Bu ikisinin de ortak görevi neydi? Kan şekerini düzenlemek ve şuraya adrenalin yazabilirler dedim. Şuraya kortizol yazabilirler. Hayır dedim. Sadece antagonist çalışma bunlarda ve bu iki grubunda, iki grubunda feedback mekanizması yok. Kalsitonin ve paratormon kandaki seviyeleri kandaki kalsiyuma göre ayarlanır. İnsülin ve glukagonun kandaki seviyesi ise kandaki glikoz yani şekere göre ayarlanır. Feedback bağlantıları yoktur dedik. Üçüncü kritik bilgimiz karma. Bu da çok tartışmalı. Karma bezler kimlerdir? Gerçek manada iki ana karma bezimiz var. Bunlardan biri pankreastır. Hatırlayın karma bez. İkincisi ise eşeysel bezler. Peki bunlar kimdi? Kadınlarda yumurtalık dediğimiz ovaryum, erkeklerde ise testisler. Peki hocam bunun neyini karıştıracağız? İleride Sindirim sistemini göreceksiniz veya görmüş olan arkadaşlarımız var. Sevgili gençler, bizim midemiz hem enzim hem hormon salgılar. Bizim ince bağırsağımız yine hem enzim hem hormon salgılar. Karaciğerimiz yine hem hormon hem de safra veya diğer salgıları sağlar. Yine böbreğimiz hem hormon salgılar hem de idrar yapıyor biliyorsunuz ve bazı salgılar salgılar. Bunlar da karma bez diye size sorulacak. Bazı kaynaklar evet diyor. Bunlar karma bezdir diyor. Hayır. Bunlara ne diyebiliriz? Bunlar karma bez gibidirler. Veya şunu diyebiliriz. Bu organların, bu organların yapısında, yapısında hem endokrin bez hem de eksokrin bez var. Ama asıl amaçları bunlar gibi değildir. Farklı görevleri de var. Bunlar o yüzden karma bez değil ama karma bez gibidir. Yine hem endokrin özellik gösterirler hem de eksokrin özellik gösterirler. Bir diğeri, dördüncü notum, amin türevi hormon demek amino asit, bir tane amino asit yapılı hormon anlamına gelir. Bir diğeri, hemen görüyorum notlarımda, tip bir diyabet yani şeker hastalığı. Kandaki glikoz seviyesiyle ilgili bu. Diyabet otoimmün bir hastalık. Otoimmün, vücudun kendi kendiyle savaşması. Bunda insülin üretilmez. Reseptörlerde sorun yok. İnsülin üretilmez. Beta hücrelerine saldırıyordu. Ancak tip iki diyabet tip bir çocuklukta çıkar ortaya. Tip iki daha çok yaşlılıkta, kırklı yaşlardan sonra çıkar. Bu otoimmün bir hastalık değildir. Burada insülin ee, vardır aslında, az da olsa vardır. Ancak ancak reseptörler reseptörler farklılaşır, bir nevi bozulur aslında. Farklılaşır. İnsüline insüline cevap vermez. Ana sebepleri budur. Tip bir ve tip ikinin arasında. Bir diğer bilgimiz, ee, peki tropik hormonlar kimlerdir? Burayı bir silelim. Bir silelim. Tropik ne demekti? Önce bir onu hatırlayalım birlikte.
Bir hormon gidip başka bir bezi uyarıyor ve o bezin de hormon üretmesine sebep oluyorsa böyle hormonlara tropik hormonlar derdik. Kaçta kaldık bilmiyorum. Ne demişim? Emin değilim ama şöyle beş yazayım veya altıdaydık herhalde. Tropik yani uyarıcı hormonlar kimlerdir? Dört çeşit dedim. Bunlardan biri tiroid bezini uyaran T S H'tır. Sadece uyarıcı. İkincisi böbrek üstü bezinin korteksini uyaran sadece uyarıcıdır. Bir diğeri F S H ve L H. Hem kadında hem de erkekte ovaryum ve testisleri uyaran hormondur. Bunun harici size ne derler? M S H derler. L T H derler. Hayır, onlar uyarıcı hormonlar değildir. Sadece bu dördü. Bir diğeri şöyle yedi diyelim. Ee, peptit ve protein. Buna dikkat edin. Şekliyle anlatmıştım ilk videomda endokrin hormonların yapısında. Yapılı hormonlar normalde, ama şunu unutmayın bakın. Hormon bir yapım. Sonuçta anabolik bir olaydır, sentezdir. Hücre içinde yapılmak zorunda. Hücre içinde tabii ki bulunur. Ama peptit ve proteinli yapılı hormonlar kana verildikten sonra etki edeceği hücreye gittiğinde hücre içine girmez. Aracı moleküle derdini anlatırlar demiştim. Bunların reseptörü yani almaç tanıyıcısı hücre zarında bulunur. Orada derdini anlatır, aracı molekül devreye girer. Buna karşılık steroid yapılı hormonların hormonlar hücre içine girer. Çünkü fosfolipitten geçer. Bunlar zaten çok küçük. Sindirilmez. Bir de yağ yapılı olduğu için direkt fosfolipitten girer. Bunların reseptörü ise e içeri girdi ama hadi o hücreyi ilgilendirmiyor. Veya ilgilendiriyor. Nasıl anlayacağız? Bunların da tabii ki reseptörü var. Bunların reseptörü de e, ya sitoplazmadadır ya da çekirdekte veya çekirdek zarında bulunur. Peki amin türevi hormonlar, amin türevi demek zaten amino asit yapılıydı. Hormonlar hücre içine girer. Girer. Nereden? Hücre zarındaki porlardan girer. Bir diğeri hormon reseptörleri genel Bu diğerleri için de geçerli. Sadece hücre zarında bulunmak zorunda değildir. Bazı hormon, hormonlarınki hücre zarında bulunur. Bazılarınınki steroid yapılı mesela sitoplazmada bulunur. Bazılarınki ise çekirdek ya da çekirdek zarında bulunur gençler. O zaman genel T Y T sorusu bile sorsalar reseptör, glikoprotein, glikolipid sadece zardadır ifadesi yanlıştır. Üçünde de bulunabilir. Peki başka neyi not almışım? Ha, şurayı siliyorum. Yine yukarı yazayım. Güzel bilgiler değil mi bunlar? Bir diğerine, evet, şimdi normalde hormonlar biliyorsunuz kanalsız bez olan endokrin bezlerden salgılanır. Ve bu endokrin bezler biliyorsunuz normal şartlarda epitel yapılı. Ancak, ancak bazı nöronlarda, nöronlarda hormon salgılar. E, örnek vereyim, salgılar. Örneğin hipotalamus nörondur, beyin. Örneğin hipotalamus neyi salgılıyordu? A D H ve oksitosin. Hatta biz nöronlar tarafından salgılanan hormonlara da nörohormonlar adını veriyor idik. Bir diğer, şu hemen aklıma geliverdi. Gerek adrenalin, epinefrin, gerekse nör adrenalin, buna da nörepinefrin diyoruz. Hem hormondur, normal böbrek üstü bezinin öz bölgesinden salgılanır, hem de sempatik sinirlerin ucundan, yani nöronlardan salgılanır. Bu yönüyle de hem de nörotransmitter yapılıdır. Ve bir diğeri sadece böbrek üstü bezinin korteks hormonları, e artı burada eşeysel hormonlar da vardı zaten. Bunlar steroid yapılı, diğerleri amin türevi, peptit ya da protein yapılı. Peki korteks hormonları kimdi? Kortizol, aldosteron ve eşey hormonları. Bunlar da östrojen, progesteron, testosteron. O halde bir, iki, üç, dört, beş. Bu hormonlar steroid yapılı. Bunlar sindirilmeden zardan direkt geçer. Doğrudan görevlerine başlarlar. Başka ne demişim? Şöyle notlarıma bakıyorum. Heh. En çok reseptör. Vücutta en çok reseptöre sahip hormon tiroksindir. Niye? Çünkü tiroksin enerji metabolizmasını düzenler. E, tüm hücrelerde kendi A T P'sini üretecek, oksijenli solunum yapacak. O halde en fazla hormonlar içinde reseptöre sahip veya en genel etkiyi gösteren hormon tiroksin hormonudur. İnsülinle karıştırabilirsiniz. İnsülin de çünkü şekeri düzenliyor. Ancak hemen yazıyorum. İnsülin, evet, insülin de çok reseptöre sahip hücrelerde ama tümüne değil. Niye? Beyin hariç. Çünkü beyin glikozu tanımak için insüline ihtiyaç duymaz. O yüzden tiroksin daha geneldir diyoruz. Bir diğeri ne demişim? He, evet. Kan basıncını artırma ve azalma. Tek tek vermek yerine ben size çok basit bir öneride bulunmuştum. Bir hormonun faaliyeti kana bir madde kazandırıyorsa kanda madde arttığı için kan basıncı artar. Ama bir hormon kandan bir madde indiriyorsa kan basıncını düşürür. O halde kaç oldu bilmiyorum. Şöyle yapayım. Ee, bir hormon kana bir madde kazandırıyorsa, örneğin adrenalin ne kazandırıyor kana veya kortizol? E, glikoz kazandırıyor. Kazandırıyorsa bu, bu durumda kan basıncı artar. Eğer bir hormon kanda bir maddeyi azaltıyorsa, e, örneğin kalsitonin ne yapıyor? Kandan kemiklere kalsiyum indiriyor. O zaman kan basıncı azalır. Başka ne demişim? Ee, bunu sindirimde de çok söyleyeceğim. Sindirimde de hiçbir organın Boşluğunda, mesela mide boşluğu gibi, kanalında, örneğin Wirsung kanalı ya da öz suyunda, örneğin safra öz suyu, bağırsak suyu, pankreas öz suyu gibi boşluğunda, kanalında, öz suyunda hormon bulunmaz. Çünkü hormonlar kanla taşınır, kanda bulunur. Peki hocam sadece kan mı? Sevgili gençler, üremede H C G diye bir hormondan bahsedeceğiz. Bu plazantadan salgılanan bir hormondur. Hatta gebelik testlerinde idrarda bu hormon orada iz bırakır. O yüzden hamile denir. Demek ki idrarda bu bulunduğuna göre aslında normal şartlarda hormonlar evet hepsi kanda bulunur. Ama istisnai olarak gebelikte idrarda da bulunabiliyor. O yüzden size deseler ki aşağıdaki verilenlerin hangisinde hormon bulunabilir? Kanda kesin bulunur. İdrarda olursa H C G'yi düşünerek alabilirsiniz. Dediğim gibi onu detaylarını üremede zaten size vereceğim. Peki başka hangi bilgilerim var? Evet, en sona en uzun olanını bilerek sakladım. Şimdi sevgili gençler, biz dedik ki feedback'i hipotalamus ve hipofiz bağlantısı olanlar yapar. Peki bu feedback'i nasıl olacak, tümünü nasıl gösterebilirim? Tahtaya bakıyorsunuz. Önce bir silelim. Bu da zaten aklıma yeni bir şey gelmezse anlatırken son notum olacak gençler. Önce şuraya her zamanki bağlantımızı bir yazalım. Hipotalamus diyelim. Şuraya R F ile hipofiz bezi diyelim ve hipofizden gelen hormonlardan biri tropik hormon T S H. Kimi uyarır? Tiroid bezini uyarır. Tiroid bezine ne salgılatır? Tiroksin. Peki tiroidin tek hormonu mu vardı? Bir de kalsitonin var ama kalsitonin için bunu yapmaz. üç T. Kalsitonin bundan bağımsız. Feedback yapmaz. İkincisi A C T H, adrenokortikotropik hormon hipofizden gelir. Nereyi uyarır? Böbrek üstü bezi ama her yerini değil, özüne dokunmaz. Sadece korteksini uyarır. Ne için? Özellikle kortizol için. Adrenalin, şey, aldosteron çok buna bağlı değil yani. Oluyor da çok bağlı değil. Buraya hep kortizol gelir. Bir diğeri F S H. F S H Önce kadında verelim. Kadında ovaryuma gider ve ovaryumun östrojen salgılamasını sağlar. F S H erkekte ne yapar? Erkekte ise testisi uyarır. Testisten aslında biz hani pek hormon salgılatır diye vermezdik. Ama yeni yeni sorulmaya başladı. Testiste bir sertoli hücre grubu var. Üremede vereceğim. Oradan kendi faaliyetini sınırlandıran inhibin hormonu salgılatır. Erkekte de bunu yapar. Geldik L H'a. L H yine önce ee, kadını verelim. Kadında ne yapar? Ovaryuma gider ve ovaryumdan e, progesteron salgılatır. L H peki erkeğe gittiğinde ne yapar? L H erkekte testisi uyarır ve oradan da testosteron salgılanmasını sağlar. O zaman hipofiz bezi bakalım kaç bezin çalışmasını düzenliyor? Bir, tiroid bezi. İki, böbrek üstü bezi. Üç, eşeysel bezler. Geriye bakın. Geriye timüsmüş, epifizmiş, pankreasmış. Ee, bunların işine hiç karışmaz. Peki feedback neydi? Feedback, tropik hormon bir başka bezi hormon için uyardı. Bu hormon yeter seviyeye ulaşırsa, bunu yatayda verebilirler. Ne yapar? Hipotalamus ve hipofize bilgi gönderir. Yeterli halde geldiğinde negatif feedback yapar. Hipotalamus hipofize der ki T S H'ı kes, bu azalır, tiroid yavaşlar, tiroksin salgısı durdurulur. Yetmediyse pozitifti. E böbrek üstü bezinde kortizol kimin ne yapacak? Aynı. Kortizol yine hipotalamus, hipofiz. Aynı mantık. E östrojen kime yapıyor bakın? Östrojen F S H için hipofiz ve hipotalamusa gider. Erkeklerde F S H, inhibin, bunu sonra vereceğim. Aslında bu sadece hipofize gider ama gerek yok. Bunu size sormazlar. Progesteron L H için yapar. Bakın kim kimi salgılattıysa hem hipotalamusa hem hipofize. E, testosteron erkekte L H için yapar. Testosteron hipotalamusa ve hipofize gider diyoruz. Bunlar negatif feedback durdurmak için. Pozitif olsaydı devam etmesi içindi. Sevgili gençler, umarım işinize yaramıştır. Peki bunu nasıl soruyorlar? Mesela adam şöyle diyor.
Hipotalamus. Şuraya bir diyor. Hipofiz diyor. Şuraya iki diyor. Ee, yok şuraya mesela boş bırakıyor. Ee, ne olsun? T S H olsun. Şuraya boşluk bırakıyor. E bu ne için? Tiroksin için. Şimdi burada boşluk bıraktığı yerlere bakın, hipotalamus şuraya bire gelen R F, hipofiz. Buraya boşluk bıraksaydı uyarıcı hormon T S H, kim uyar? Tiroksin. Size buraya kalsitonin yazarsa yanlış. Peki kim kiminle feedback yapar der. Negatif veya pozitif. Tiroksin, hipotalamus ve hipofiz. Diğer hepsi için aynı bu şekilde yatay sor. Mesela hipotalamus, hipofiz, şuraya F S H yazdı kadın. E, pardon şuraya bezi unuttum. Bir şey diyorum eksik. Şuraya gelelim bir dakika. T S H kimi uyardı? Tiroid bezini uyardı. Oradan tiroksin geldi. Boşlukları doldurursun. Ve son hormon ta dedelerine kadar gider feedback. Mesela kadında östrojen, hipotalamus, hipofiz, F S H, ovaryum, östrojen. Veya şuna bakın, hipotalamus, hipofiz, işte kadında L H olsun. L H, ovaryum, buraya progesteron gelirdi. İşte bu kadar sevgili gençler. Umarım işinize yaramıştır. Şimdi ne yapıyorsunuz? Hemen endokrin sistemi açıyorsunuz. Bu öğrendiğiniz bilgilerle en az iki kaynaktan pekişmesi için hemen soruları çözüyorsunuz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Kendinizi ihmal etmiyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Esen kalın.